Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Mert. Bugün sizlerle Ark Survival Evolved'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evime, ana base'ime geldim gördüğünüz gibi ama Void bir san vardı benim. Neyse şimdi dalmayacağım, çok sıkıntı yaratmaz ama dediğim gibi burayı kapatmam lazım. Kapatacağım en yakın zamanda. Giganto'yu getirmedim. Hatta diğer tarafta yaptım. Teknolojik yani benim şu anda daha yapamadığım hiçbir şey getirmedim. Her şeyi orada bıraktım. Giganto'yu getireceğim. Ama zamanım az olduğu için şimdilik sadece hani getirebildiklerimi, T-Rex'imi, Quetzal'ımı bir de orada evcilleştirdiğim bir tane Pteranodon'umu getirdim. Bu bölüme de hazırlığı yapmadan önce çok isteniyordu bayağıdır benden. Kitin armor'ımı yaptım gördüğünüz gibi. Hadi artık görüntüsü güzel ama boyamaya da zamanım olmadı. Diğer o Raid miydi ya? Diğer işte üstündeki takımı diğer tarafta bıraktım. Hatta onları hiç kullanmam bile büyük ihtimalle. Direkt atarım. Böyle göstereyim. Bunu yeri geldiği zaman boyayacağız ama bugün şöyle bir işimiz var. Bugün artık bana çok fazla yere gittiğim ve çok fazla şeye uğraştığım için bana gezici bir tane demirci lazım. Ne evcilleştireceğimi anlamışsınızdır. Bugün kunduz peşinde koşturacağız. Yola çıkıyoruz. Zaten biliyorsunuz birazcık ileride eşyalarını da çaldığımız birkaç tane kunduz vardı. Eğer ölmedilerse ki birini öldürdüm. <clears throat> En azından birini öldürdüm. Kalanları evcilleştirmeye çalışacağım. Bir tane kesin evcilleştireceğim. Yapabilirsem iki tane istiyorum. Çünkü biliyorsunuz çifter çifter bütün hayvanlardan olsun istiyorum. Uzaktan görünmüyor hala. Şurayı kesin kapatmam lazım. Çünkü çok fazla gelen giden var. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Diğer hayvanlar yine toplanmıştı bir yerde. Büyük ihtimalle Dilo Milo geldi. Yine ortalığı karıştırdı. Burası da base için ne kadar kötü bir yermiş. İyi ki burada durmamışım ya. Ha biz bu o yeni gelen hayvanlar martılardan burada da var. Güzel. Onlardan da evcilleştireceğiz. Ama sırayla siz yemekleriniz tamdır. Siz zaten otçul hayvansınız. Size çok koymaz. Ben gidiyorum. Aa, Pteranodon'u da alacaktım hızlı seyahat lazım olursa diye. Neyse. O kadar da çabuk şey olmaz zaten. Çünkü ben yanında bayağı narkotik mojo falan toparladım. Gerçi mojo beriyle bayağı uzun sürüyormuş ama kibble yapacak şeyim yok. Hani daha yeterli elimde materyal yok. Mecburen mojo beriyle biraz uğraşacağım. Zaten size o kısımları göstermiyorum. Çok da sorun olmaz herhalde. Seni şuraya park edeceğiz.
Eğer göremezsem o ev, yaptıkları evlerden birine doğru yaklaşıp içini açacağım. O zaman zaten haldır huldur koşturuyorlar. Bir de şöyle bir... Aha, kunduz gördüm. Uuu, bir sürü varmış. Suyun içinde var mı oraya kadar gitmesem? Yok. Böyle yapacağız o zaman. Hanginizin seviyesi daha ideal? Suyun altında da görmez ki. Senin seviyen kaç? Seviye 30. Bu birazcık zorlar. Şey açısından zorlar. Süre açısından. Senin 18. Sen idealsin. Yani evcilleştirilme isteği açısından ideal de. Gel gel gel. Aha da vurdum be. Ama bu hayvanlar suyun içinde çok hızlılar. 2 3. İyi, çok hasar da vermiyormuş. 4 5 ve bayıldı. Torporu müthiş düşüyor. Oklarımı alabilir miyim? Alamazsın diyor. Uhu. Dur dur dur, çabuk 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 çabuk. Quetz quetz. Çok uzakta quetz. İmdat. Bunu al şimdi, bir daha şeyle uğraşamayacağım. İn bin atla zıpla falan derken. Yavaş lan. Şundan da mı evcilleştirsek ya, bu seviye kastırıyor gibi bir şey duydum ama. Bir tamam, o kadar da çabuk. Seni şöyle indirelim, sen kendi kendine inmiyorsun çünkü. Takip etmiyor artık herhalde. Senden şunları da alayım. Sonra bir statlarına bakalım. Neymiş ne değilmiş. Açlıktan ölüyor mu? Aslında şunlardan birini de çeksek çok şahane olurdu. İki tane. Bunlara majoberi yediriyorduk galiba yaklaşık yaklaşık. Bu madem burada duruyorken ben bunu evcilleştiririm. Majoberi toplarız. Hadi olmadı beri veririz. Sıkıntı yok bence. Buradan 10 tane alsam bana kızmaz herhalde.
Buraya da takılmış. Herhangi bir sıkıntısı yok. Bedavadan şu iki arkadaşı da bunu da evcilleştirmiş olacağız. Ne işe yarıyor, ne yapıyor, nasıl yapıyor bilmiyorum. Öğreneceğiz. Neyse artık dönüp asıl yapmak istediğim şey kunduzun statlarına bakalım. Sağlık ideal. Enerji düşük, bayağı düşük. Açlık bayağı yüksek. Neyse bana zaten statları çok lazım değil. Bununla avlanmaya gitmeyeceğim. Sonuçta bana bunun içindeki simit özelliği, demirci. Öğrendiğimiz her şeyi bununla yapabiliriz, yapabiliyoruz diye biliyorum arkadaşlar. Siz daha iyi biliyorsunuz zaten. Hani bilmeyen arkadaşlar varsa diye. İstediğimiz yere götürüp demircilik yapmadan bu arkadaşla istediğimiz her şeyi yapabiliyoruz. Ve çok iyi ağaç topluyor diye biliyorum. Her türlü işime geliyor yani. Yavaş yavaş artık burada keselim. Hani bu baya baya uzun sürecek çünkü ben birazcık uğraşacağım. Yapacak bir şey yok. Size bu kısmı izletmeye gerek yok. Kalkacağına yakın görüşürüz. Evet arkadaşlar geri geldim. Kunduz kalkmak üzere. Bayağı uğraştım. Şuradaki gerizekalının yanına gideceğim de aslında gitmek istemiyorum. Şu kalktığı zaman bir oraya doğru gideriz. Hadi güzel kardeşim. Ne zaman acıkacaksın lan? Yedireyim mi daha? Gerek yok. Şimdi yiyecek kalkacak zaten. Ya neyse. Şu gerizekalı evcilleştiremedim çünkü sürekli sağa sola gidip gelmem gerekti. Git gel git gel. Aha, neyse. Kalkışını göremedik ama en azından şeyi gördük. Bu da çok dişlek ya. Hop. Lan. Sana binemiyoruz değil mi? Binmek için eğer giydireyim. Böyle bir sıkıntımız var. Ben buna şu an binemiyorum. Çünkü bunun eğerini açabilmem için, yani yapabilmem için o neydi, engram puanına daha ihtiyacım var. Bir seviye daha atlamam gerekiyor. 40 engram puanı var. 41 var galiba. 50 engram puanı istiyormuş. Yok. O yüzden seviye atlatmak için bir yerden narkotik de yapıyorum. O yüzden daha kaldıramadım. O yüzden binip gösteremiyorum ama ben şimdi şu gerizekalı evcilleştikten sonra eve doğru haldır huldur gidip yine videoyu birazcık kesip level kasıp o sırada şu arkadaşın saddle'ını yapacağım. Birazcık da buna takılalım. Hem suyun altı nasılmış ona bakarız. Hem ağacı nasıl topluyormuş ona bakarız. Şu çok iyi topluyormuş çünkü. Yani bayağı öve öve bitiremedi bazı arkadaşlar. Göreceğiz. Seviyesi de 26, fena değil. Ben bunlarla durmam artık. Gerçi başka bir şey yok yanımda şu an. Bunlar da üstümde kalsın. Hatta ne bileyim. Çok narkotik yedi, çok yemek yedi, çok zaman yedi. Gerçekten evcilleştirme yatırması çok kolay. Ben galiba 6. okta ya 5. ya 6. okta düşürdüm. Ama torporu korkunç hızlı düşüyor. Ve yediği yemekten sonra artan şey şu kadar. Şu kadar. Şey, karşıyı göremiyorum bile. O kadar az artıyor. Daha yüksek seviyede büyük ihtimalle durum çok daha fazla kötüdür. Kibble'sız mümkün değil, olmaz. Ama kibble yapamam biliyorsunuz yani kibble'lık dinozorum. Bayağı burada sen biriktiriyorsun onları.
Abi kunduzumuz da oldu. Ne bu dişi? Şu erkekse ben onu da aslında onu da mı yatırsam diye düşünüyorum. Bu sırada yine level kasmaya devam etmiş olurum. Erkek misin? Erkek de seviye 30 ya. Yok yok tek, zaten bu dişi beni yeterince baydı bekletmesi. Onu da bekleyemeyeceğim. Bu arkadaşı da maalesef bekleme uzun sürecek. Ben burada bir kere daha keseyim. Bunu kaldırdığım zaman, daha doğrusu kaldırdığım zaman, bu bizim olduğu zaman gideriz. Evet arkadaşlar, gece oldu. Bu da artık evcilleşmek üzere sonunda. Büyük ihtimalle bu acıkmasında meyveyi verdiğim zaman evcilleşecek. Yalnız şöyle bir sıkıntı oldu. Ben bunların ikisini birden, eğer şunu sırtıma alamıyorsam, ki galiba alamıyorum, İkisini birden götüremeyeceğim. Ama kunduzu mutlaka götürürüm. Burada bırakmam. Çünkü bunu evcilleştirmek için çok emek harcadım. Hayatta burada bırakmam. Bu burada kalabilir. Yani gider, hızlıca geri gelir. Olmadı bir pteranodon bunu taşır tahminimce. Alır hemen gideriz. Ve bizim oldu. Bu bayağı bizim evcil hayvanımız gibi. Şimdi bak sarılıyor marılıyor falan. Romantik dakikalar. İsim şimdi vermeyeceğim sana. Ana sevince o da... Uhu. Bu ne? Şu an bunlar niye böyle görünüyor? Yanlışlıkla bir şeye mi bastım? Ha, seviyesi arttırıyor dedi. Bunun etkisiyle bak şu an seviyesi artıyor anlamına geliyor galiba. He, anladım. Güzel. Ama sen şimdi beni takip etmeyeceksin. Böyle bir havalanacağız. Onu değil be. Dişliği taşımıyorum diye demeyeceksin herhalde. Heh, aldık tamam, artık gidebiliriz. Kunduzumuzu aldık ama hala dediğim gibi maalesef ki XP'm yeterli değil. Şu an narkotik yapılıyor, o yüzden parlamayı görüyorsunuzdur belki. Sürekli XP artıyor ama yetmeyecek. Ben yani uydurmalık duvar muvar yapmayı planlıyorum şimdi. O kısımları göstermeyeceğim, merak etmeyin. Şu gidelim. Kunduzumuzu evimize bırakalım. Pteranodon'u atlayalım. O ama şimdi ya almıyorsa bir Pteranodon. Pteranodon. Küçücük şey niye almasın ya? Neyse riske girmeyelim.
Gidelim. Biz temiz temiz bu arkadaşla alırız onu. Sıkıntı değil. Bu et yalnız çok işe yarayacak. Yani evcilleştiremeyeceğim normalde. Tırsacağım birçok hayvanı. Şöyle Giganto evcilleştirdiğim gibi Quetz'in üzerinde durup böyle kafasına kafasına rastgele sıkarak bayıltabilirim. Mesela tombullar var ya hani karınca yiyen gibi ama büyük olanlar, şişman olanlar. Onları mesela hiç evcilleştirmedim şimdiye kadar. Bir işime yarıyorlar mı onu da bilmiyorum. Büyük ihtimalle yarıyordur. Boşu boşuna öyle çirkin bir hayvanı koymazlar. Ya Bronto başıma dert olacak ya. Bıraktı mı? Galiba bir yere bıraktım ama. Ha, tamam, buraya bırakmışım dişliğimizi. Ben gidip o küçük arkadaşı da alayım geleyim. O sırada birazcık level da kasarım. O sırada değil de ondan sonra level kasarım. Saddle açıldığı zaman saddle'ını açıp hani neler gerektiğine falan bakarız. Belki elimde olan şeylerdir. Değilse toparlarız. Birlikte saddle da yaparız. Birazcık konumuza takılır. Bölümü yavaş yavaş sonlandırırız. O yüzden burada yine yeniden kesiyorum. Evet arkadaşlar geldim. Gördüğünüz gibi seviyeye atladım. Hemen onu da verelim. Neye verelim? Dirence gerek yok. Üretim hız. Aa, üretim hızı olabilir aslında. Yok, bize oksijen lazım olacak. Ben birazcık oksijene vereyim. Açılmışken de o... Heh, bu. Demirci de yapılıyormuş. Birazdan gidip bakarız. Bu çocuk da level kastırıyormuş. Doğru zaten neden böyle saçma sapan bunların hepsi iç içe derseniz. Bu arkadaşı sevdiğimiz zaman herkes çıldırıyor gördüğünüz gibi etraftaki hepsi. Ben de buradaki bütün etçileri, işe yarayacak hayvanları hepsini böyle bir araya getirdim. Çünkü biraz uzak olduğum işe yaramıyor. Etrafında olması gerekiyor. Ama bunu da sevmek gerekiyor arada sanırım. Sevmeyince bu da iş yapmıyor. Senin aslında çok fazla bir şey yapmana gerekmiyor. Sana sağlık verelim. Bir şey olursa hemen ölme. Bu kadar yani. Başka bir ihtiyacım yok. Gidelim şu şeye bakalım. Bizim kunduzumuzun saddle'ı neler istiyormuş. Abidik gubidik şeyler istemiyordur umarım. Yoksa yapamayacağız. Yerler. Metal kaç tane? 100 tane. Gerçi dur, ben diğer tarafta baya baya külçe vardı. Onları getiririm. Sıkıntı yok. Lif, deri, saman, çimento harcı. Hepsi var diğer tarafta. Neyse diğer tarafta bakarız. Orada bir tane demirci vardı. Burada resmen XP partisi var şu an. Kasıyorlar hep birlikte. Aslında şunun diğerleri neyse ya, o kadar da gerek yok. Hadi koçum. 140 tane çimento harcıyla diğer taraftan 100 tane demir alsam bana yeterli oluyor. Ki ben oraya bayağı depolamıştım. Bayağı gidip gelmiştim. Hatırlıyorsanız eğer. Duruyor ya, duruyordu. Niye durmasın ki zaten? Demiri ne yapacak?
Gidelim onu alalım. Birazcık suyun altında bildiğim kadarıyla bayağı hızlı bir üstüne yatar pozisyonda duruyor sanırım. Gerçi bütün deniz hayvanlarında öyleydi galiba. Ama şimdi bu dışarıda da takılıyor. Tam öyle olmayabilir. Neyse göreceğiz. Sürekli tahmin yürütmenin bir anlamı yok. Keşke şu Quetz'e birazcık hız vereceğim ben galiba ya. Ağırlığı da iş görüyor. Staminası zaten iş görüyor. Bana hız lazım. Mert kaçar. Şurada bayağı olması lazım. Evet, bayağı var. Bunların hepsini taşıyamıyoruz yalnız. Şimdi taşıyabiliyor mu? Taşıyabiliyor mu? Böyle git gel ömrüm dayanır bu. 50 tanesini koyup Quetz'i. Ya da niye öyle bir saçmalık yapıyorum ki ben? Önemli olan benim için bu değil mi zaten? Çimento harcı da var üstünde bir sürü. Lif, saman ve deri lazım. Bir dakika dur, üstünde bayağı deri varmış. Kaç tane lazım olduğuna bakmadım. Deri 80 tane. Onu buluruz. Bence buluruz. Hadi bulalım be. Burada etçil bir şey kalmadı mı? Sizde var mı lan? Sizde kendinize et bile yok. Bunlar ölüyor. Böyle yapalım o zaman. Yani ölüyor dediğim açlar. Nasıl tamam da benim hızlıca geri gideceğiz. Ya da şöyle yapalım. Hızlıca geri gitmenin manası yok. Geri gidip geri gel yapmaya gerek yok. Malzemeleri buradan alayım. Diğer tarafta yaparız. 50'yi alayım. Bu arada gamayı bir daha düşüreyim. İyice normal seviyeye getireyim. Çok parlak oluyor yoksa. 50'yi buraya koy. Koştur oğlum. 50'nin üstüne sen bunları da taşırsın ben. Çimento harcı ne kadar ağır olacak. Hatta sen öyle bir delikanlısın ki sen bunları da taşırsın. Ne olur ne olmaz şimdi. Hatta ben bunları da alayım. Daha çok diğer tarafta takılıyorum. Lif de alalım. Saman da alalım. Taşıyacaksın değil mi bunları? Taşıyorum. Tamam aslan. Bunlar bir süre daha idare eder ama bunları yemek lazım. Şu bölüm bittikten sonra ben bu işe bir el atayım. Hop. Yağınla yemeğin var senin. Niye bu çit temel var? Neyse. Yemeğim var. Bronto'ya bakmıyorum.
Yapıştır oğlum. Merak ediyordum kunduzu. Suyun altına girmeden önce sanırım önce ağacı deneyeceğim. Gerçi yakında ağaç çok. Hızlıca bir dalıp hem suyu görürüz hem de ağaçların olduğu yere geçeriz. Güzel oldu ya bu kunduz işi. Gerçi çok ağaçlık işim de kalmadı gibi ama olsun. Her türlü yapılacak bu iş. Zaten asıl kunduzun toplanma sebebi bence demirci işlevi görmesi. Bildiğin portatif demirci yani. Bizim orada topluluk birbirinin içine girmiş takılıyorlar. Bir süre böyle takılacaklar. Özellikle Spino'ya XP lazım. Spino'ya kastıramıyorum. O kendi başına kasacak. Hatta Karno'ya da XP lazım. Bunlar bir süre kendileri takılacaklar böyle. Lan Quest'in üstünde bir sürü et vardı. Ben niye çıkartıp onlardan vermedim ki? Neyse, kafam daha geç çalıştığı için. Sizlerde yemek var bak. Sizlere de hiç bakmıyorum ben. Hiç kimsede yemek yok şu an. O besleme şeyi vardı. Ondan yapsam hepsi iş görür mü acaba? Bir deneyelim. Al kristal, deri. Deri deri birleştir, böyle ayrı gayrı oldu mu çok bozuluyor. Çanta ağaçlarını koy. Şimdi samanı toplarız. Deriyle lifi de toplarız. Kaç tane lif gerek? Ya sadece lifin eksik olduğuna baktım. Kaç tane eksik olduğuna bakmadım. Bu da yeterli olur herhalde. Sizden de samanı alayım. Saman da yetecek. Bak hiçbirine bakmadım. Bir tek 50 tane demirin ihtiyacımız olduğunu biliyorum şu an. Ha bak bunların şeyi yine bitti. Çocuğu seveceğiz. O sevinecek ve herkesi mutlu edecek. <laughs> Komik ya. Ve koşuyoruz. Ha, 200 olmuyor mu bunlar? Çok güzel. Yat şöyle. 100 de koy. Lif lazım mıydı hiç? Ya ben salak mıyım acaba? Bazen böyle. Ben deriyi unuttum. Deri... Ya sen rahat olsana koçum. Deriden bol bizde hiçbir şey yoktur. Aç şimdi T-Rex'in içine bak kaç tane deri vardır. 100. İlk başta görünce 400 tane deri görünüyor. Daha aşağıda vardır. Bunu da yapalım. Bir de bayağı XP de verir tahminimce. Evet.
Ve kunduz eğerimizde tamam ve takma zamanı. Yemeğimizi bir yiyelim. Neredesin lan? Bak bayağı XP'yi kasmış bile. Ağırlık. Bence buna ağırlık vermeli. Spino sıkıştırdı tabii seni. Böyle yapacağız. Tamam gel. Bu da değişik bir sistem. Ben çıkartamıyorum ama karada hızlı değiliz. Ama suda çok güzeliz. Tamam, aşırı hızlı değil. Böyle korkunç bir şey değil ama iş yapar. Bu arada bakalım. Evet, öğrendiğimiz her şey, yani demircide ne yapıyorsak aynısını bu arkadaşla da yapıyoruz. Ben asıl şunu merak ediyorum şu an. Tek ağaçtan çıkana bak. Uhu. Şimdi şuna bakalım bir. Sana yemeği de toplattık bahaneyle. Güzel. Şimdi ben şu ağaca kendim dalıyorum. 60 tane çıkarttım. Yani aşağı yukarı hesap yapmak için yakındaki bütün ağaçları da indirdik. Aynı tür ağaç olması lazım. Dur. Ağacın türüne dikkat etmedim. Şu ince saçma olanlara bakalım. Bunu at. Bunları da at. Ha bak şu ikisi aynı tür mesela. Şu büyüklerden bakalım. Bence daha iyi olur. 60. Az önceki de bundandı galiba. 57 60 falan çıkartıyor. Bununla. Bununla. Bununla da 80 çıkarttık. Her türlü daha fazla canım. Bir de 64. 112. Bu kadar her türlü daha, bayağı daha fazla yani. Ağırlık da güzel. Bir de şöyle bir şey deneyelim. Diliyor saldırdığımız zaman nasıl oluyor? Gerçi hasar gücü düşüktü bunun. Dur bakayım deneyelim. Yani kötü değil. Ama korumamız gerektiğini anlamış oluyoruz böylece. Ağırlık sıkıntımız yok. Fiziksel hasar verirsek bununla korkunç odun toplarız. Can sıkıntısı var mı peki? Birazcık takılalım. Yani bunda denizin dibine inilmez de. Yani çok lazım olur. Bir durum olursa.
Bayağı şey ya, böyle gizlene gizlene takılıyorsun. Tamam, bunun oksijen ihtiyacı hiç olmuyor. Bu güzel bir haber. Peki biz şimdi bunu aldığımız yerde kunduzların küçük evleri, barajları mı artık ne dersiniz? Ondan var ya, bu kendi başına durduğu zaman da yapıyor mu acaba? Bence yapsa çok şık olurdu. Staminası da çabuk bitmiyor da güzel ama yavaş. Bu hayvanla zaten dolaşacak olsam, hız ihtiyacım olsa niye kunduzla dolaşayım? Bu benim gezici demircim dediğim gibi. Güzel, seviye atlamak üzere herkes. Yani bu en azından öyle. Spino önemli. Spino atlamış mı? Çok da hızlı ilerleme yok ama benimki benimle birlikte boş boş durmasından iyidir. Bak mesela bu kurtlar daha yeni seviye atlamıştı. Bayağı doldurmuş. T-Rex'e de sen seviye atlatamazsın tahminimce de. Derken. Hasar mı enerji mi? Ben buna hasar vermeye devam edeceğim ya. Bu hayvan gibi bir şey olsun. Ve bu arada şey bitti. Yine seveceğiz. <laughs> Sen seviye atlamışsın bu arada galiba. Bunları da bir ara ayırayım. Demeyeyim. Evet arkadaşlar, bugün iki tane daha yeni dostumuzu kattık aramıza. Biri kunduz ki en değerlisi bence o. Bu küçük eleman da çok sevdim. Yani XP atlatması da çok güzel özellik. Bayağı güzel özellik ama yani çok da lazım bir şey değil bence ama çok sevmiş, çok sevdim. Umarım siz de izlerken eğlenmiş, beğenmiş, keyif almışsınız arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz bana destek olmak için videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, Facebook sayfasını beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.